Elif oraya değil, nereye gidiyorsun? Oraya mı gidiyoruz? Yukarı çıkıyoruz.
Geçelim mi?
Nereye gitti?
Göreyim. Sen arkasına gitmiş. Geliyorum. Neredesin?
Elif. Samet. Anneciğim onunla oyuncak kazanılmıyor ama.
Kazanıyor anne.
Hayır hayır.
Getiriyorum basıyorum.
Ben onu çok denedim, olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Anne ben denemek istiyorum lütfen.
Kızım ne kadar bozuk para lazım ona, bozuk paramız yok ki.
Bir TL lütfen. Şu bebekli şeyi çok istiyorum.
Elifciğim tutamazsın ki.
Tutarım anne. Bir şey
Var mı bir liram var mı?
yok.
Tamam baban gelsin atalım, tamam mı?
Anne böyle şu elim
O oyuncaklardan yok mu sende? Ne yapacaksın ki bunları?
Hayır bak ben şu mor bebek var ya anne.
He.
Onu istiyorum. Anne böyle onunla istiyorum.
<laughs> Anneciğim bak o var ya, tutamıyorsun onunla.
Onunla istiyorum. Tutacağım ben.
Gerçekten tutamazsın.
Ama denemek istiyorum.
Tamam dene ama tutamazsın.
Ama kulağından alıyorum ben.
Var mı 1 lira? Bende bozuk yok ki. Yok anneciğim bende. Dur, baban gelsin, varsa onda vardır. Ama onda da yoktur zannetmiyorum 1 lira.
Anne gel getireceğim.
Bak o tarafta da var. O da mı 1 lira diyor?
Bak bu tarafa getirdim. Tak dedim. Aa, anne Squid Game şey var, böyle bir şey var. Squid Game yok, LOL bebek şey aldım. Anne yastık boyama.
Bakayım.
Bak şurada lastik boyama var. Bekle. Bak şurada. Yastık boyama. O kişili kalemli boyuyorsun. Bak beyaz olan var ya.
Gördüm gördüm. Anneciğim bozuk paramız yok ama. Niye üzülüyorsun Elif?
Anne ben çok istiyorum. O yastık boyama, ya LOL bebek.
Kızım nasıl alacağız? Alamayız ki onu.
Ben denemek istiyorum.
Ya dene ama ben onu çok denedim biliyor musun? Olmuyor. Bana bak.
Açılsa hepsini alacağım.
<laughs>